Diyoruz. beş senede seksen senede yapılanın üç buçuk mislini kanalizasyon şebekesi olarak yaptık diyoruz. Ama biz şunu yaptık, bunu yap- yaptık diyemeyenler, dediğim gibi farklı siyasi söylemlerle hep akıl karıştırmaya çalışıyorlar. Çok açık ve net söyleyeyim. Bugün Türkiye yeniden geçmişte yaşanan tuzaklarla, tezgahlarla karşı karşıyadır. Bu ülke ne zaman güçlense, bu ülke ne zaman ekonomisini güçlendirse, milletin ekonomik refahı artmaya başlasa hemen bu tezgahlar hep yapılmış, hala yapılıyor. Değerli dostlar, bakınız. Geçmişte ismini taşıdığım rahmetli Başbakanımız Adnan Menderes'i köpek davası, bebek davası dedik, idam sehpasına gönderdik. Demokrasi şehidimiz oldu. Demokrasi şehidimiz olduktan sonra nerede köpek, nerede bebek? Hepsi yalan ve hikaye çıktı. İşte geçmişte Sayın Adnan Menderes'e, rahmetli Menderes'e ne yapılmışsa bugün aynısı Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a yapılmaktadır. Bugün geçmişte köpek davası, bebek davası bahaneleriyle siyaseti dizayn etmek isteyenler şimdi de olmayan ayakkabı kutuları, olmayan para sayma makinalarının arkasına saklanmaktadır. Siz gelin hizmetinizi bir anlatın. Ne yaptığınızı bir söyleyin. Ne yaptığınızı söyleyebilecek bir gücünüz varsa belki bu millet yapacaklarınız için size inanabilir, size güvenebilir. O yüzden değerli dostlar, biz hep söylüyoruz. Bizim işimiz hizmet, gücümüz millet. Bu mahalli seçimde sizler bölgenize, mahallenize, ilçenize, beldenize, nereye ise bütün karış karış her köşesine Kaş'ın, bütün köylerinin, beldelerinin her yerine en iyi hizmeti kim getirecekse bunu en iyi şekilde değerlendirip sandıktan çıkarttığınızda o zaman kazanan Kaş olacaktır. O yüzden değerli dostlar, bu seçimde hep birlikte daha çok hizmet edecek ve daha çok sorun çözecek kadroları sandıktan çıkartmak gibi bir sorumluluğumuz var. Bunu başarırsanız işte o zaman aslında kazanan sizler olacaksınız. Bunu gayet açık ve net söylüyorum. İnşallah otuz Mart seçimlerinde